İYİ Partili Çıray, iki gün önce sadece Malatya'da yirmi sekiz ölüm vardı. İYİ Parti Milli Güvenlik Politikaları Başkanı Aytun Çıray, vaka sayılarındaki artışa dikkat çekerek hükümetin koronavirüsü politikalarını eleştirdi. Günlük açıklanan salgın tablosundaki rakamların güvenilir olmadığını savunan Çıray, yirmi beş Ağustos iki bin yirmide Malatya'da yirmi sekiz ölüm vakası varken aynı gün Türkiye genelinde on sekiz ölüm vakası bildirilmiştir. Gerçeklerin gizlenmesi mümkün olmadığına göre bu şeffaflık dışı yöntem derhal terk edilmelidir dedi. Yazılı açıklama yapan İYİ Partili Aytun Çıray, artan vaka sayılarına dikkat çekti. Çıray açıklanan verilerin şeffaf olmadığını ileri sürdü. Kurban Bayramı'nda turizmi teşvik edecek kararlar alındığını vurgulayan Çıray şunları söyledi. A K P iktidarı on sekiz yıllık beklemeden sonra zaten ibadete açık olan Ayasofya'yı tekrar ibadete açarken binlerce insanı bir araya getirmiştir. Daha da önemlisi resmi olarak dokuz yüz binin üzerinde Covid on dokuz hastası bulunan Ruslara Türkiye'nin kapıları açılmış ve salgının bulaşma riski artırılmıştır. Bunları gördükten hemen sonra aynı günlerde yeni bir açıklama yaparak derhal tedbir alınmazsa sağlık sisteminin çökebileceğini ifade etmemize rağmen bizi dinlemeyen A K P iktidarı Covid on dokuz için tedbir alın açıklamamızı otuz Ağustos Zafer Bayramı'nı yasakla yayınlamıştır. A K P yönetimi buna da hazır değil. Ülkenin her yerinden hastalar, hasta yakınları ve meslektaşlarım tarafından aranıyorum ve dinle-, dinlediklerim beni ürpertiyor. Şimdi ise mevsim değişikliği başladı ve bu değişiklik dönemlerinde başka hastalıklarda artış olması kaçınılmazdır. A K P yönetimi maalesef buna da hazırlıklı değil. Bakanlığın güvenilirliği büyük yara almıştır. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca'nın Mart ayının ikinci yarısından itibaren her akşam kamuoyu ile paylaştığı Türkiye günlük koronavirüs tablosu verilerinin değiştirilmiştir. Toplam yoğun bakım hasta sayısı ve toplam entübe hasta sayısı parametreleri tablodan kaldırılarak Sayın Bakan'ın ve bakanlığın güvenilirliği büyük yara almıştır. Üstelik bu değişiklikten bilim kurulunun dahi bilgisi olmadığı ortaya çıkmıştır. Açıklanan rakamları on ile çarpmak daha doğru. Günlük verilen koronavirüsü tablosundaki rakamların güvenilir olmadığını savunan Çıray sözlerine şöyle devam etti. Bugün itibariyle sahadan aldığımız bilgilere göre entübe ve yoğun bakım hasta sayıları Nisan başındaki sayıların üzerindedir. Yeni vaka artış oranı günde yüzde yirmilere kadar ulaşmıştır. Meslektaşlarımın başının derde girmemesi için yayınlayamıyorum. Ancak ölüm sebebine Covid yazılmış, vefat raporlarından iade edilenler mevcuttur. Gaziantep'te sadece bir mezarlığa bir günde Covid on dokuz pozitif olan tam sekiz kişi defnedilmiştir. Doktorlara nefes darlığı, solunum yetmezliği ve yutkunma güçlüğü olmayan Covid on dokuz pozitif hastaları yatırmamaları, evlerinde takip etmeleri talimatı verilmiştir. Yani açıklanan rakamları on ile çarpmak daha doğru olacaktır. Evet, tavsiye bu. Doktorlara nefes darlığı, solunum yetmezliği ve yutkunma güçlüğü olmayan Covid on dokuz pozitif hastaları yatırmamaları, evlerinde takip etmeleri talimatı verildi. Bu yöntem derhal terk edilmelidir. Malatya, Erzurum, Rize, Konya, Urfa, Gaziantep ve benzeri illerde olduğu gibi Türkiye'nin bütününde çelişkili bilgilerin verilmesinden derhal vazgeçilmelidir. yirmi beş Ağustos iki bin yirmide Malatya'da yirmi sekiz ölüm vakası varken aynı gün Türkiye genelinde on sekiz ölüm vakası bildirilmiştir. Gerçeklerin gizlenmesi mümkün olmadığına göre bu şeffaflık dışı yöntem derhal terk edilmelidir. Evet, İYİ Partili Aytun Çıray'ın açıklamaları çok acı ve ibretlik. yirmi beş Ağustos iki bin yirmi tarihinde Malatya'da sadece bir ilimizde, bir vilayetimizde yirmi sekiz ölüm var koronadan, koronavirüsten. Fakat aynı gün Türkiye Cumhuriyeti Sağlık Bakanlığı'nın açıkladığı rakam Türkiye genelinde koronavirüsten on sekiz ölüm var diyor. Yani sadece bir ilde yirmi sekiz koronavirüsten ölüm vakası varken Türkiye genelinde on sekiz ölüm olarak açıklanması ne kadar acı ve ne kadar gerçekler kapalı, gizli. Eğer sosyal medya olmasa, eğer siyasiler bunları takip etmese bunu halk bilemeyecek. Yani Türkiye genelinde diyor ki Aytun Çıray en azından, en azından diyor, en azından onla çarpın. Sadece Malatya'da yirmi beş Ağustos iki bin yirmide yirmi sekiz ölüm vakası varken sadece bir gün Türkiye gün, genelinde aynı gün ölüm vakası ne kadardır?
En azından üç yüz, en azından beş yüz. Fakat açıklanan ne kadar? on sekiz ölüm vakası bildirilmiştir. Gerçeklerin gizlenmesi mümkün olmadığına göre bu şeffaflık dışı yöntem derhal terk edilmelidir, diyor Aytun Çıray, İYİ Parti'nin Genel Başkan Yardımcısı. Şimdi bu çok korkunç bir iddia. Çok ciddi bir iddia ve bunun hemen incelenmesi, irdelenmesi ve halka anında duyurulması lazım. Eğer Aytun Çıray'ın açıklamaları yanlış ise Aytun Çıray'ın bu yanlışlığı düzeltmesi kendinden talep edilmelidir. Kendisi bir milletvekili, eski Cumhuriyet Halk Partisi milletvekiliyken sonradan İYİ Parti'nin kurucuları arasına girip şu anda başkan yardımcılığı ve Milli Güvenlik Politikaları Başkanı görevini sürdürüyor İYİ Parti'de Aytun Çıray. Acaba bunları kafasından mı atıyor yoksa gerçek mi? Gerçek ise Sağlık Bakanlığı o zaman halktan çok büyük bir özür dilemeli, özür borçlu. Yani sadece bir ilde dediği gibi yirmi sekiz ölüm vakası varken ki birçok gazetede, birçok medyada da bu çıktı. Türkiye'de on sekiz olarak açıklanmak şu demek, artık vatandaş olarak, millet olarak, insanlar olarak en güvenilir kurum, en güvenilir insan olarak görülen Sağlık Bakanlığı, Fahrettin Koca anında şu anda güvenilirliği bitmiş demektir. Anında özür dilemeli, özür dilenmeli, gerçekler açıklanmalı ve istifa edilmelidir. Eğer bu durum doğru ise. Yani tamam, halk paniğe kapılmasın, halk aman panik olmasın diye düşünülebilir ama gerçekler bir gün saklanır, iki gün saklanır, eninde sonunda ortaya çıkar. O zaman daha da kötü olur. Lütfen Allah rızası için gerçekler açıklansın, gerçekler duyurulsun, gerçekler bilinsin. Gerçekleri saklayarak hiçbir yere gidilmez. Gerçekleri ortadan kaldırarak halkı bir gün iki gün kandırabilirsiniz. Eninde sonunda ortaya çıkar. Aynen İsmet İnönü'nün dediği gibi gerçeklerin eninde sonunda ortaya çıkmak gibi kötü bir huyu vardır. Aytun Çıray'ın açıklamaları doğru ise vay halimize. Allah sonumuzu hayretsin.
Evet, İYİ Partili Çıray'ın bu açıklaması Türkiye'de şok tesiri uyandırdı. Lütfen bu iddiaların, bu söylenenlerin ardına düşülsün. Çünkü bu söylenenler çok ciddi, infial uyandırıcı, çok acıtıcı gerçekler. Yani Aytun Çıray belki olayı politika ağzıyla hafif geçirebiliriz, hafif atlatabiliriz diye söylemiştir belki ama fakat sadece bir ilimizde yirmi sekiz ölüm vakası varken aynı gün Türkiye genelinin ölüm sayısını on sekiz olarak açıklamak halkı kandırmaktır, enayi yerine koymaktır, aptal yerine koymaktır. Ve bunu ortaya çıkartan Aytun Çıray gerçekten gerçekleri söylüyorsa bu gerçekleri söylediği için de bir kahramanlık yapmıştır. Kim ne derse desin her şeyi göze alarak bu rakamları ortaya çıkartmıştır. Bütün basınımıza, bütün siyasilerimize, önde gelenlere, Karabü-, e, Malatya Valiliğinin, Malatya e, İl Sağlık Müdürlüğü'nün bu rakamların doğru olup olmadığını halka duyurmak gibi bir görevi vardır. Bunu da ayrıyeten duyurmak istedim. Lütfen bu gerçekler ortaya çıksın. Bütün Malatyalı hemşerilerimizden hasreten bu konuda e, duyarlı olmalarını ve gerçekleri ortaya çıkartmalarını istiyoruz. Tekrar herkese geçmiş olsun diyorum. En güzel günler sizlerin olsun, bizlerin olsun, hepimizin olsun arkadaşlar. Allah'a emanet olun.